Abi zıplayıp bakayım üstüne binsene.
Oo şimdi bak. Talha. Önümden önümü kırıyormuş gibi bana doğru gel, senin üstünden atlayacağım.
Efendim abi.
Git karşıya.
He anladım abi. Tam tam. Sen git abi, ben yapacağım onu.
Aa, aynen.
Ben yapacağım onu.
Ben gidiyorum zaten.
Tamam. Abi hızlan.
Toros.
Lan.
Oy.
Abi ne yaptın?
Ay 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 ay.
Abi kendine çevir ekran. <laughs>
Ay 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 ay.
Neyse loot.
Allah ay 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 ay.
Dur.
Nereden sıktı?
Kulübenin içinde.
Gel abi bunun arkasına gel.
Şuranın içinde. Çok çok vurdum ona.
O değil.
Buraya kapıyı.
Şeyin arkasına yatmam peki.